Fenerbahçe'nin bir numarası Altay Bayındır, TRT Spor'un konuğu oluyor. Hoş geldin yayınımıza Altay. Öncelikle Denizlispor maçında maçın yıldızı diyebiliriz herhalde senin için.
Hoş bulduk.
Önemli kurtarışlar yaptın, sezon rekorunu da kırdın. Bir de penaltı kurtardın. O penaltıdan sonra açıkçası bir haykırış vardı. Senden de çok fazla görmediğimiz. Neler düşündün o anda? Onunla başlayalım.
Yani biraz doluluk vardı. O enerji patlaması oldu. Aldığımız 3 puan Denizli deplasmanında çok önemliydi bizim için. Farklı bir sonuçta daha farklı rüzgarlar esecekti. Biz bunun bilincinde çıktık maça takım olarak. Hatta maçtan önce de Gökhan abi bir toplantı yaptı oyuncular arasında. Konuştuk. Bizim için dediğim gibi önemli bir maçtı. 3 puan aldığımız için mutluyum. Bu 3 puana da penaltı kurtararak ve diğer kurtarışlarla katkıda bulunduğum için ayrı bir mutluluk yaşıyorum. Fakat önemli olan bu performansı devamlı halde tutmak. Bunun için de yapmamız gereken tek şey iyi veya kötü geçen bir maçın ardından ertesi antrenmanda fazlasıyla konsantre olup çok çalışmak.
O maça motive olmanız da aslında bakıldığı zaman sadece senin özelinde değil, takım özelinde de işte Gökhan Gönül'ün toplantı yaptığında söyledin. Denizlispor'un o maç öncesindeki paylaşım etkili oldu mu motivasyon konusunda?
Yani şöyle, aslında bizim için bu tarz sosyal medyadaki paylaşımlar yani bizim işimiz değil. Bizim işimiz sadece saha içindeki performansımızı yüksek tutmak. Fakat Denizlispor'un da bence yaptığı paylaşım doğru bir şey değildi. Sonuçta ortamı kızıştırmanın mantığı yok. Dolayısıyla biz de bu maçı galip gelerek 3 puan aldığımız için 2 golle mutluyuz.
Beşiktaş maçına biraz dönmek istiyorum. Aslında sezon başından bu yana kurtarış yüzdesi olarak da iyisin. Bakıldığı zaman da o maçta tutuk bir Fenerbahçe vardı. Sen de keza öyleydin. Katılır mısın bilmem ama o maçta bir konsantrasyon eksikliği yaşadığını düşünüyor musun bireysel olarak?
Ya bireysel olarak ben kendi açımdan kesinlikle konsantrasyon eksikliği yaşadığımı düşünmüyorum. Maçın henüz yeni başlamasında 4. dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam gol yedik. O da ister istemez bir takım erken gol yediğinde o enerjisini sürdürülebilir bir hale tekrar çıkarması biraz zor oluyor. Biz tabii ki de golü yedikten sonra onu atıp önümüze bakıp devam ettik maçta. Fakat ikinci golü yememiz biraz konsantrasyon eksikliğinden yediğimiz ikinci gol takım olarak. Çünkü boş bir kafa vuruşuyla, çok boş bir kafa vuruşuyla müsait bir pozisyonda golü yedik. Dolayısıyla o biraz bizi düşürdü. Ama sonra oyuna ortak olma şansımız da vardı. Fakat o maç böyle bitti. Biz de o haftadan Ders aldık, yere daha sağlam bastık. Bundan sonra da devam edeceğiz. Denizli maçından sonra da aynı şekilde yere sağlam basarak, sağlam adımlarla devam etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe camiasıyız. Dolayısıyla kötü geçen bir maçın ardından da, iyi geçen bir maçın ardından da başımız dik. Önümüzdeki haftaya en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor.
Türkiye kendine has dinamikleri olan bir ülke aslında. Bakıyoruz herkesin işine yorum yapıyor. Özellikle sizler kaleciler, futbolcular bana kalırsa baskı altındasınız. Yani futbolu anlayan, anlamayan herkes sizin için yorum yapıyor. Kızıyor musun eleştirilere?
Yani şöyle, kesinlikle kızmıyorum. Çünkü insanlar tabii ki de eleştirecektir. 7'den 70'e herkesin elinde telefon var. Dolayısıyla herkes tek tuşta istediği yorumu istediği şekilde düşünerek veya düşünemeyerek paylaşabiliyor. O yüzden dediğim gibi bir hafta yenildiğimiz bir maçın ardından çıkan yorumlar, ertesi hafta iyi oynadığımız ve kazandığımız maçın ardından çıkan yorumlar, ikisi de farklı dünyalar. Yani buradan durumu aslında anlayabilmek gerekiyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla iyi geçen de olsa, kötü geçen de olsa bir maçın ardından konsantrasyonumuzu hiç bozmadan yukarı daha çok çıkararak devam etmemiz gerekiyor. Çünkü yeni bir hafta var, yeni bir maç.
Okuyor musun peki? Sosyal medyada yazılanlar vesaire.
Ya ben çok fazla bakmıyorum. Sosyal medyayla da çok içli dışlı biri değilim. Sosyal medya hesaplarım var. Fakat çok aktif kullanmıyorum.
Genç bir kalecisin. Ben geçtiğimiz sezonda senin özellikle geriden takımı yönlendirdiğini. Bu sezonda bakıldığı zaman seyircisiz maçlar izliyoruz. Sürekli hem yabancı dilde hem Türkçe takım arkadaşlarını uyarıyorsun. Bu sene defans hattın yaşça senden büyük insanlardan oluşuyor. Saha içinde iletişimin nasıl onlarla?
Hepsiyle çok iyi. Bütün savunma hattı oyuncularımızla, hatta diğer mevkideki tüm oyuncularla iletişimimiz çok iyi. Yani genç bir oyuncuyum. Dolayısıyla genç olmanın avantajı da var, dezavantajı da oluyor. Fakat ben daha çok avantajlarını görüyorum. Kalecinin zaten daha çok oyunu okuyan, arkadan gördüğü için daha çok konuşan, oyunu yönlendiren vasfı olması gerekiyor. Lider vasıflı. Bunun için ille kaptan olmana gerek yok. Ben Ankaragücü'nde de genç yaşta hem kaptanlık yaptım hem de takımımda hep yaşlı oyuncular vardı. Fakat bu beni etkilemez. Sahaya çıktığımızda herkesin yaşı da başı da ırkı da birdir.
Güzel. VAR gerçeği var artık. Son dönemlerde çok fazla konuşuyoruz. VAR'dan da çok fazla gol dönüyor. Yani bakıyoruz, tribünler yok şu anda ama tribün olduğu dönemde de sevinenler oluyordu, sonra gol iptal oluyor. Bazen herkes durduğu anda gol kararı çıkıyor. İptal olduğunda nasıl hissediyorsun? Yani o yediğin gol Ne hissettiriyor sana o an iptal olduğunda?
Yani şöyle söyleyebilirim, offside olmuş bir pozisyonda, yani yenilen golden sonra offside bayrağı kalktığında biraz kızgınlık oluyor açıkçası. Çünkü ben önceden offside'ı görüyorum ama tabii hakemler doğal olarak son ana kadar bekletmesi gerekiyor. Biz de vermeme ihtimallerine karşılık, yani offside olduğunu görüyorsun ama devam ediyor oyun. O yüzden işte devam etmeye çalışıyorsun konsantrasyonu bozmadan. İşte gol attıktan sonra kaldırmaları tabii o duygusal bir karmaşıklığa yol açıyor yani.
Bu sezon Milosevic'in bir kurtarışı var. Yani senin Milosevic'in çektiği şuttan sonra yaptığın bir kurtarış var Konyaspor maçında. O maç özelinde inanılmaz bir sıçrama yeteneğin olduğunu da gördük. Aslında geçmiş dönemde de sen bunları yapıyordun ama o sıçrama ve aşırtma vuruşlara özel bir çalışma yapıyor musun Altay? Fark ediliyor çünkü bu sahadan gördüğünde ama bir de senden dinleyelim.
Ya genel olarak biz her şeye zaten saha içinde antrenmanlarda çalışıyoruz. O pozisyonda birebir kalmıştık o pozisyonda da. Bayağı onun açısından müsait bir pozisyondu. Fakat öyle pozisyonlarda da ayakta kalmak gerekiyor. Her zaman ayakta kaldığın takdirde zaten rakip oyuncunun açısı kapandığı için kaleyi görmekte değil vurmak, görmekte zorluk çekiyor. Dolayısıyla kurtarışı da yapma şansın doğuyor.
Geldiğin dönemden bu yana aslında kırılma anlarında hep senin olduğunu görüyoruz. İşte bakıyorsun Denizli maçına belki 10 kişi kaldı. Orada takımı kurtaran bir performans sergiledin. Genç bir yaştasın. Bakıldığı zaman aslında senin için genç kaleci değil de Altay Bayındır olarak söylüyorlar. Çünkü o genç kaleci ifadesi olduktan sonra belki hatalar da tolere edilebiliyor. Bu duyguyla baş etmeyi nasıl öğrendin? Fenerbahçe çok büyük bir camia. Kalesinde çok özgüvenlisin. Az önce söylediğin söz de var. Herkes sahada birdir. Yaşımın genç olması önemli değil diyorsun. Profesyonel destek alıyor musun?
Ben buraya gelmeden önce yıllar öncesinde destek almaya başladım profesyonel anlamda. Çünkü geçmiş zamanlarda bir şeye başladığında çalışmaya kafa olarak ilerleyen dönemlerde daha rahat ediyorsun. Yaşayacaklarını öngörmek, o anı yaşadığın zaman bazı şeyleri önceden düşünüp ne yaşayacağımı bilerek o ana gelmek daha yapacağın işleri kolaylaştırıyor. Ben de yıllar öncesinden bugünlere gelebileceğimi düşünerek hep destek alıyordum. Bundan sonra da Fenerbahçe'mizde yaşayacağımız şeyler doğrultusunda, çünkü zor bir camia. Türkiye'de futbol oynamak, bir kenara genç yaşta kaleci olmak da farklı bir boyut. Dolayısıyla mental anlamdaki gücünün de fizik olarak çok daha fazlası olması gerekiyor. Mental anlamdaki gücün. Ben de hem fiziken hem mentalite olarak kendimi geliştirmek istediğim en üst düzeye geliştireceğim.
Süper Lig'in en çok penaltı kurtaran kalecisisin.
Geçtiğimiz dönemde senin de başına gelmişti. Ayağının çizgide olup olmadığı pozisyonlar. Bu yeni kural zorluyor mu kalecileri sence? Neler söylersin?
Yani yeni kural zorluyor çünkü kalenin içinde de durmaya izin yok. Yani çizgide duruyorsun. Bu sefer kurtarış şansın da biraz azalıyor. Geçen sene Göztepe maçı var.
Evet.
Göztepe'de bir de pozisyon başladı. Gol olmuştu. Belki gol olmasa iptal edilmeyecek. Gol olunca bakıldı, iptal edildi. Yani kalecileri zorlayan bir pozisyon mu? Evet, bence zorlayan bir pozisyon oluyor. Bir adım öne aldığında daha rahat topa gitme şansın oluyor. Ama çizgiden biraz daha zorlanabiliyorsun. Ama artık beyne iyice onu enjekte edince bir ayak çizgide kalıyor yani <laughs> her zaman.
Yani kaleciler hep bakıyoruz oyunun içindeler aslında ama aynı zamanda da oyunun içinde değil gibisiniz. İşte köşe vuruşları veya pozisyon sizin sahanızda, kalenizde olmadığı zaman kaleciler yok gibi yani. Kadraja baktığımızda da yoklar gibi. Hiç düşünüyor musun özellikle kupa maçlarında bu maç penaltılara kalsa da böyle kahraman olayım diye hiç aklınızdan geçiriyor musunuz kaleciler olarak? Bunu hep merak ediyorum.
Yani ben kendi şahsım adına konuşayım. Hiçbir maça kahraman olmak gibi bir düşünceyle çıkmıyorum. Ben her zaman takım için, takımımızın alacağı 3 puan. Çünkü kahramanlık yapmak 3 puanı getirmiyor. Kahraman olacağım diye bir işe girişmek bazen kötü sonuçlar da doğurabiliyor. Dolayısıyla işimizi en iyi şekilde yapıp takımımıza en iyi şekilde katkı sağlamak her maçın ana fikri kendi adıma. Ben de böyle düşünüyorum ama yani tabii bir penaltı olduğunda, penaltı kurtardığında, takıma ekstra bir katkı sağladığında zaten farkındalık olarak bir fark ettiriyorsun kendini. Dolayısıyla bu da his anlamında güzel, gururlu ve onurlu hissettiriyor.
İki sezon, geçtiğimiz sezon Knop, bu sezon Kraft. Farklı, yani biz en azından takip ettiğimiz antrenmanlarda daha farklı çalışmalar yaptığınızı görüyoruz. Sen de direkt olarak bu çalışmaların öznesisin. İki antrenör arasında sana neler kattılar? Ne tarz artıları oldu sana?
Ya ben buraya geldiğimde Alper Hoca vardı.
Aha.
Alper Hocam vardı, Alper Boğuş'tu. Onunla da farklı, ondan da birçok şey aldım. Ondan sonra Marco hocamız geldi, Marco Knop. Onunla birlikte çalışmaya başladık. Onda farklı drilleriyle, farklı antrenman stilleriyle ondan da farklı şeyler aldım. Şimdi de Kraft hocamızla beraber çalışıyoruz. O da bize birçok şey katıyor. Onunla da beraber çalışmalarımız hep üst düzeyde. Dolayısıyla her hocadan aldığım bir şeyler sana kendini olma şeyini yaratıyor, fırsatını yaratıyor. Ben de onların bana söylediklerini her zaman kendime alarak, işte dikkatli bir şekilde düşünerek saha içinde uygulamaya çalışıyorum.
Yani dediğim gibi hepsinin bana çok yararı oldu. Hepsi farklı stilleri, drilleri olan insanlar. Zaten böyle böyle kendine aldığın birçok şeyle bir yere geliyorsun, bir nokta oluyorsun. Üst düzey olmak için de her zaman hocanı iyi dinleyip hocanın gösterdiği uygulamalı çalışmaları saha içinde dikkatli bir şekilde yapmak, çalışmak gerekiyor.
Aslında az önce biraz girdik o konuya, yani girizgah yaptık ama devamını getirmedik. Ben onu sana direkt olarak da sormak istiyorum. 22 yaşında bir kalecisin ve bana kalırsa hala genç bir yaştasın ama çok önemli bir performansın var. Hata yaptığında Altay genç kalecidir deyip ben en azından şahsi fikrim olarak seni de çok katmadığın işe tolere edilmediğini düşünüyorum. Bu seni olumlu olumsuz etkiliyor mu?
Yani şöyle bir şey var. Demek ki ben öyle bir algı yaratmışım, insanlara öyle bir algı <laughs> vermişim ki benim yaşımın kaç olduğunu ya da ne olduğunu şey yapmıyorlar herhalde düşünmeden. Çünkü ben geçen sene geldiğimden beri bu takımda oynuyorum. Dolayısıyla tabii ki de tecrübe edinmiş durumdayım. Her sene tecrübe ediniyorum. Fakat yani Fenerbahçe camiasında açıkçası şu anda genç bir kişiyi tolere etmeye ya da genç oyuncuya fırsat verip hatalarından olsun genç denmeye mevcut durumda açıkçası pek bir böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla insanların beklentisi her zaman yüksek, her zaman yukarı. Ben de bu beklentiyi karşılamak için her zaman saha içi ve saha dışı duruşumla çalışmalarıma devam ediyorum. Ama bence bu güzel bir şey. Ben zaten genel olarak benim anlaştığım insanlar da, sohbet ettiğim insanlar da pek yaşıtım olmaz. Genelde benden büyük insanlarla anlaşırım sohbet olarak. Fikir anlaşması olarak daha iyi anlaşırım. Muhabbetimde daha iyi hissettiriyor bana öyle bir insanla muhabbet etmek. Fakat dediğim gibi yani bu benim için güzel bir şey. Ama tabii değerlendirme de yapmak gerekiyor. Yani bazen görüyorum çünkü genç oyuncu, genç oyuncu işte ayrım olarak şey olarak biraz daha dikkat etmek lazım yani insanın ne yaptığına, nereden geldiğine, ne yaşadığına, mevcut duruma nerelerden geldiğine, yaşına. Ama işte dediğim gibi şu an mevcut durumlarda da böyle bir camianın buna ihtiyacı yok.
Yani şampiyonluğa giden yolda da aslında bakıyoruz, bu sene de sıkça telaffuz ediliyor Fenerbahçe'nin mevcut durumu ve başarısından dolayı da kaleci performansları hep önemlidir yani geçtiğimiz senelerde de lige bakıldığında. Kendinde o şampiyonluk getirecek kaleci Altay Bayındır. Yani böyle bir düşüncen var mı?
Yani şampiyonluğu getirecek olan kesinlikle tek bir şahıs değildir. Takımın her oyuncusunun ciddi anlamda takıma katkı sağlaması gerekir. Tabii kaleci de bunlar için de önemli bir isimdir. Bu yüzden kalecinin de ortaya koyduğu performans takıma çoğunluk katkıyı verir. Ben de Fenerbahçe'mizin çıkarları ve şampiyonluk için bu sene, geçen sene de elimden geleni yaptım. Bu sene üstüne kayarak daha fazlasıyla bu sene de elimden geleni yapmaya devam edeceğim.
Milli takım biraz konuşalım istiyorum. Çünkü her milli takım açıklandığında aslında biz hem Fenerbahçe muhabirleri hem kamuoyu hem Fenerbahçe taraftarlar bakıyor. Az önce dedik ki hani genç kaleci demiyorlar hiçbir zaman ama o dönem bakıldığında Altay genç oluyor.
Altay genç oluyor.
A takımda göremiyoruz seni. Sondan ayıralım, hani o sakatlık vesaire yaşandı. Milli takım rekabetinde kendini nerede görüyorsun yani? Çünkü Mert de işte Fenerbahçe'den yetişmiş. Mert Günok Fenerbahçe'de olup ardından Başakşehir'e gitmiş bir isim. Yine senle yakın yaşa sahip Uğurcan var. Bu rekabette kendini hangi aşamada görüyorsun?
Yani ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nün mevcut durumda oynayan kalecisiyim. Dolayısıyla her zaman hazır bir vaziyetteyim. Fakat milli takımda hocalarımız var. Karar veren hocalarımız. Onlar ne düşünüyor, ne kafalarındaki plan, uygulama, bu önemli. Bizim de bu planda yer alabilmemiz için o plana uygun drillerde olmamız gerekir herhalde diye düşünüyorum. Ben her zaman hazırım, her daim hazırım. Forma şansı geldiğinde de A milli takım formasını sırtıma geçirip sahada elimden geleni yaparım. Son iki kampa gittim. İki kampta da sakatlıktan dolayı, kaleci sakatlığından dolayı kadroya dahil oldum. Fakat ne olursa olsun orası A milli takımdır. Doğru veya yanlış bütün düşünceler bir kenara. Ne olursa olsun her zaman pozitif düşünerek, her zaman kafa yapısı sahada pozitif olarak ben çalışmaya devam edeceğim. Ben çalıştığım ve iyi olduğum takdirde de her zaman ya elbet öyle veya böyle o forma dönüp dolaşıp zaten bana gelecek. Ben bu bilinçteyim.
Geçtiğimiz sezonda yanlış hatırlamıyorsam Türk Telekom stadında oynanan bir maç vardı. Onun ardından da sen Mix Zone'a gelmiştin ve ben o gün kendi özelimde söyleyeyim, ya ne kadar düzgün konuşuyor demiştim senin için. Yani şu anda da mesela öyle, ağzına sağlık. Diksiyonla ilgili bir eğitim aldın mı Altay? Yani az önce de söyledin aslında hani kendimden büyüklerle daha iyi sohbet ediyorum vesaire ama diksiyon konusunda çok iyisin.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben dediğim gibi biraz önce de bahsettim. Yıllar önce bu konuyla ilgili de ders aldım. Diksiyon dersi. Çünkü tabii yaşımız gençken çok fazla böyle röportaj falan o tarz yerlerde pek bulunmadık. Fakat bulunacağımı her zaman düşünerekten yarın öbür gün mikrofon uzatıldığında ya da kalabalık bir ortamda ya da doğru konuşulması gereken bir ortamdaki konuşmaların her zaman doğru ve anlaşılır nitelikte olması gerektiği için geçmiş yıllarda ders aldım.
Şeyi soracağım, yani son iki sezonda bazı Fenerbahçe'nin rekorları bitti. Oraya bağlantı olarak iç sahada özellikle işte 20 senedir Galatasaray'a devam eden, son olarak Beşiktaş yine. Bu geçmişteki Fenerbahçe kariyerinde seni çok üzen bir maç oldu mu böyle? Gece rüyalarıma giriyor dediğin, unutamadığın bir maç oldu mu?
Yani ben Biraz önce de yine aynı şekilde konuştum. Zaten her söylediğim şeyi oradan geçmişten alıp alıp getiriyorum tekrar şimdiye. Yani hiçbir zaman öyle üzüldüğüm ya da moralimi bozan, tabii ki de yenildiğinde her zaman moralin bozuk oluyor. Gece rahat uyuyamıyorsun, mutlu olamıyorsun. Çevrendeki insanlara yansıtıyorsun. Çünkü çok fazla bir yeri benimsediğin için, çok fazla orada oralı olduğun için herhangi kötü bir sonuçta ya da kötü bir durumda bu senin hayatını tamamıyla etkiliyor. Dolayısıyla her zaman yenildiğimiz ya da kötü geçen bir maçta, her maç özelinde konuşuyorum bunu. Yani benim için şu maç işte şöyle üzüldük, böyle oldu falan gibi durum söz konusu değil. Çünkü ben hiçbir takımı da birbirinden açıkçası ayırmıyorum. Tabii derbi havaları farklı oluyor ama yine de o da bir maç. İşte Beşiktaş maçı da bir maç, Denizlispor maçı da bir maç. Dolayısıyla hiçbir zaman şu maçtan sonra üzüldüğüm ya da ekstra böyle şunu yaşadığım bir durum söz konusu değil. Her yenildiğimiz maçtan sonra üzülüyoruz. Fakat ertesi günü kalkıp kahvaltıdan sonra çalışmaya devam edip ondan sonraki haftaya hazırlanmak gerekiyor.
Kısa kısa bazı sorular soracağım. Sonra da yavaş yavaş artık röportajın da sonuna geliyoruz. Şu anki oynadığın oyuncular da dahil olabilir, genel olarak da olabilir, dünya futbolda olabilir. Güncel bir önüne defans dörtlüsü kur desem kimleri söylersin?
<laughs> Biraz zor oldu bu ya. Yani şöyle söyleyeyim ben. İsim olarak söylemeyeyim.
Söyle isim olarak ya bence.
<laughs> İsime girmeyelim. İsim olarak girmeyeyim. Yani benim şu anda oynadığım oyuncuların...
Yurt dışından da yapabilirsin. Öyle söyleyeyim. Yani izlediğim maçlardan. Çünkü okumuştum geçtiğimiz bir röportajda Premier Ligi çok takip ediyorum demiştin. Türkiye Futbol Federasyonu dergisine verdiğin röportajda.
Ya ben bu konuyla ilgili şöyle bir cevap vereceğim. Ben kaleciyim. Şimdi ben yurt dışından bir oyuncu söylediğimde o gelip benim önümde oynamayacak. Dolayısıyla benim şu anda mevcut elimde ki takımımın mevcut stoperleri hepsi birbirinden değerli. Hepsi birbirinden yetenekli oyuncular. Dolayısıyla şu anda benim yurt dışındaki stoperde hiçbir şekilde gözüm yok. Her zaman takımımdaki mevcut güncel oyuncunun üzerinde gözlerim. Dolayısıyla ben mevcut stoperlerim diyebilirim yani kendi takımımın.
Konsol oyunlarıyla aran nasıl, oynuyor musun? Ben en son hatta bakmıştım röportaja gelirken. Bana kalırsa düşük bir reyting. Memnun musun? FIFA'da özellikle 73 vermişler. Oynuyor musun yani? Neler söyler?
<laughs> Ya FIFA oynuyorum. Daha 21 yüklemedim. 20 var. Evde arkadaşımla birlikte oynuyoruz. Ama 21'de yükleyeceğim. Bakacağım yani ona. Bakmadım. Çok fazla da açıkçası böyle aşırı ilgim yok. Sadece FIFA oynuyorum. Onu da Oytun'la buradayken oynuyoruz. Evde de Sefa diye bir arkadaşım var. Onunla beraber oynuyoruz. Ama onun dışında çok böyle oyunlarla da aşırı içli dışlı değilim yani.
Nostaljik arabalara ilgin olduğunu. Yani biraz hani böyle daha çok hani futboldan kopup hani onlardan da merak ediyorum.
Evet, evet.
Çünkü insanlar da seni tanımak istiyor. 2 sezondur çok büyük bir camianın kalecisisin. Ama seni genelde saha içinde biliyoruz. Tutkun olduğunu okumuştum bir yerde. Doğru mudur? Ne seviyededir?
Doğru ya, nostaljik, ben eskiye dair her şeyi Seviyorum, hoşuma gidiyor. Eskilerin değeri de görüntüsü de ayrı bir güzel oluyor. Dolayısıyla nostaljik arabalara karşı da öyle bir şeyim var yani. İlgim var, bakıyorum şeyim var. İlgim, alakam var yani.
Bir gün bir antrenman sonrasında seni de zorlayan bir fotoğraf çekimi olmuştu elinde kitapla. Sevgili Alper Yemeniciler getirmişti yanınıza sizi. Onu soracağım sana yani. Çünkü Altay işte kitap okuyorsun, sürekli öyle bir o dönemden sonra da öncesinde de böyle kendi gelişime de zaten önem verdiğini bu röportajda da hani çok yakından da seni tanıma fırsatı bulmakla beraber öğrendik. Var mı böyle çok yakından takip ettiğin yurt içi, yurt dışı yazarlar, isim isim sorsak sana veya çok böyle favori bir kitabın varsa?
Yani genelde evet, kitap okumayı ben seviyorum. Evde de küçük bir bölümüm var, kütüphane gibi. Kitap okumak güzel şeydir. Sunay hocamın kitaplarını çok beğeniyorum. Sunay Akın hocamın. Kendisiyle de zaten konuşuyoruz, görüşüyoruz da. Kitaplarını seviyorum onun. Onun dışında da okuduğum birçok kitap var. Şu anda da hatta okuduğum kitabı da söyleyeyim. Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır diye bir kitap var. Bilmiyorum biliyor musun? Şu anda onu okuyorum. O da güzel bir kitap. Yani ben kişisel gelişime yönelik daha çok kitaplar hoşuma gidiyor. Bazen roman da okuyorum. Böyle ilgimi çeken falan. Ya okumayı seviyorum.
Aklında kalan bir tribün bestesi var mı? Çünkü illaki yani saha içinde yalnız kaldığın anlar oluyor. Özellikle top rakip sahadayken kaleciler tek kalıyor. Her zaman olduğu gibi aslında hep yalnız adamlarsınız. Var mı böyle hiç aklında kalan sevdiğin bir beste? Özellikle Trabzonspor maçından sonra karşılıklı besteler de yapılmıştı. Bunu hep merak ederim ben.
Yani şimdi şöyle, ben bütün besteleri aslında biliyorum. Ama taraftarımız söylemeye başladığında ona eşlik edebiliyorum. Ama şey olarak mesela kalede tek kaldığında falan öyle hani aklına gelir mi diye soruyorsun, evet, yanlış anlamadıysam. Top gelmediğinde aslında oyuna daha çok konsantre olman gerekiyor. Çünkü top gelmediği anlarda soğuyorsun. Bir anda sana top geldiğinde o reaksiyonu bazen gösterememe şansın olabiliyor. Yani top gelmediği zamanda da sahada kalabilmek için sürekli ısınma hareketleriyle olsun ya da işte ben mesela hafif çıkışlar yapıyorum kendi kaleme yakın, orta sahanın oralarda.
Orta sahaya doğru.
Ama çok fazla düşünce olarak topu izlemek dışında çok fazla şey açıkçası düşündüğüm söylenemez.
Kısa kısa dizi takip ediyor musun? En sevdiğin dizi ne? Var mı ya da içinde? Çok vaktin oluyor mu?
Dizi, valla çok fazla vaktim olmuyor ama Harun abi tavsiye etmişti bir tane dizi, Breaking Bad diye bir dizi, sağlam bir dizi, evet.
Biraz yeni bir dizi tavsiye etmiş. <laughs> Sağ olsun.
Evet, yeni bir dizi. Ona biraz bakmıştım ama çok fazla öyle dizi izlemiyorum açıkçası. Çok fazla vakit olmadığı dolayısıyla yani oturup dizi kaç saat sürüyor? Yani en kısa dizi diyelim 45 dakika sürüyor bir bölümü. Dolayısıyla oturup bir 45 dakika 45 dakika onu izleme şansım pek fazla olmuyor yani açıkçası.
Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu mu? A Milli Takım'da Dünya Kupası şampiyonluğu mu? Tercih yapman gerekirse.
Yani her ikisi de <laughs> sen biraz zor sorular hazırlamışsın ama.
<laughs> Biraz yumuşatıyorum hatta sorarken.
Yani her ikisi de. İkisi de önemli benim için. Kariyer için önemli.
Bursaspor altyapısı, Vakıfköy desem sana. Tek kelime, tek kelime gidelim, sonra da bitirelim röportajı. Ne söylersin?
Yani çok fazla anı diyebilirim.
Samandıra için ne söylersin?
Farklı bir dünya.
Ankaragücü,
Geçiş dönemi, çocukluk, hayaller.
Fenerbahçe diyelim.
Fenerbahçe'yi de anlatmayalım, yaşayalım.
Çok teşekkür ediyoruz Altay. Ağzına sağlık. Konuğumuz Fenerbahçe'nin bir numarası, genç kalecisi Altay Bayındır'dı. Kendisine teşekkür ediyoruz.